Tanrı'yı tanımlamaya çalışmak zor veya bizi aşan bir çaba olabilir. Ancak kutsal kitabı kaleme alan insanlar Tanrı'nın gizemli doğasını düşündüklerinde Tanrı'nın kimliğini şöyle tanımlamışlardı. Rab acıyan, lütfeden, tez öfkelenmeyen, sevgisi engin ve sadık olandır. Tanrı'nın tanımında kullanılan ilk kelime acıyan sözcüğü İbranice'de Rahum'dur. Bu kelime aynı zamanda bir isim olarak Rahamim veya merhamet olarak karşımıza çıkar. Bu iki kelime İbranice'de rahim anlamına gelen rehem kelimesiyle bağlantılıdır. Yani kutsal kitapta merhamet bir kişinin özüne odaklanır. Aynı zamanda bu kelime bizi bir annenin savunmasız yavrusuna duyduğu şefkati hayal etmeye yönlendirir. Yani rahum yoğun duygular içeren bir kelimedir. Hatta bazen acıdan sızlamak olarak da tercüme edilir. Tıpkı Kral Süleyman'a atfedilen bir yargıda iki anne adayını zorlu bir denemeye tabi tuttuğu olaydaki gibi. Kadınlardan birinin bebeği üzücü bir şekilde ölmüştü. Fakat sonrasında kadınların ikisi de yaşayan bebeğin kendisine ait olduğunu iddia etmişlerdi. Onları denemek için Süleyman bebeğin ikiye kesilmesini ve annelerin her birine bebeğin yarısının verilmesini söylemişti. Bunu duyan gerçek annenin yüreği acıdan sızlamıştı. Çocuğunun ölmesi yerine diğer kadının bebeğini almasına razı olmuştu. İşte bebeğin gerçek annesini ortaya çıkaran da bu acıma duygusuydu. Fakat Rahum sadece duyguları barındıran bir kelime değildir. Aynı zamanda eylem de içerir. Şaşırtıcı olarak bu kelime en çok Tanrı'yı harekete geçiren nedenleri tanımlamak için kullanılır. Mesela İsrail halkı Mısır'da acı çekerken Tanrı onların haykırışlarını duyar ve onları kurtarmak için merhameti yani rahamim duygusu tarafından harekete geçirilir. Daha sonra İsrailliler tehlikeli bir çölde seyahat ederlerken acıkıp susarlar. Tanrı Rahum'dur veya Rahman'dır ve kendi öz çocuklarıymış gibi halkına ilgi gösterir. İhtiyaçları olan her şeyi sağlar. Onlara rehberlik ederken yemek, su ve giyecek tedarik eder. Bu nedenle Yahve çölde İsrail halkına kimliğini açıkladığı zaman kendisinin acıyan Tanrı olduğunu söyleyerek başlaması pek de şaşırtıcı değildir. Fakat Yahve'nin sürekli olan rahamimine rağmen İsrailliler her seferinde ondan uzaklaşırlar. Yahve'nin merhametini reddedip başka tanrılara biat ederler. Ayrıca birbirlerine merhamet etmek yerine şiddet gösterirler. İsyanları sürgünle sonuçlanır ve ulusların arasında dağılırlar. İsrail'in anlatısının bu karanlık anında Yeşaya kitabında Yahve, kendisini bebeğine karşı rahamim dolu bir anneye benzetir. Tanrı, bir anne emzikteki çocuğunu unutabilir mi? Veya rahmindeki çocuktan merhametini ya da rahamimini esirger mi? O unutsa bile ben seni asla unutmam der. Tanrı bir annenin acıma duygusuyla tamamen doludur ve halkını kurtaracaktır.
Yeşaya'yı okumaya devam ettikçe Tanrı'nın bunu insanların acısına ortak olacak bir biçimde gerçekleştireceğini fark edersiniz. Bu olgu gelecekte İsa Mesih'in geldiği zamanı işaret eder. O, Yahve'nin derin merhametinin bir insanda vücut bulmasıdır. Grekçe'de merhamet kelimesi oiktirmos'tur. İsa hastalara sahip çıkıp dışlanmışlarla ilgilenirken insanların çektiği acılardan dolayı yüreği sızlar. İsa Mesih kendisini civcivlerini tehlikeden korumak için onları kanatları altına alan bir anne tavuğa benzetir. Oiktirmos'un en yüce ifadesi ise İsa Mesih'in ölümüdür. İnsanların acılarına ve ölüm deneyimlerine ortak olup bizi kurtarma ve Tanrı'ya yaklaştırma amacıyla merhametle hareket etmiştir. İşte İsa'nın takipçileri aynı merhamet dolu hayatı yaşamaya çağrılır. Başkalarının acılarına ortak olarak dünyadaki acıların hafifletilmesine katkıda bulunuruz. Bu şekilde Yahve'nin merhameti de bizde vücut bulmuş olur. Veya İsa'nın söylediği gibi, babanız merhametli olduğu gibi siz de merhametli olun. Böylece Tanrı'nın kendisini tanımlamak için seçtiği ilk kelimenin acıyan olmasının ne kadar uygun olduğunu görebilirsiniz. Bu nedenle acı çektiğimizde veya başkalarının acı çektiğini gördüğümüzde Tanrı'nın da bu acılara ortak olduğunu ve derin merhamet duygusuyla o acıların içinde bizimle buluşmak istediğini söyleyebiliriz.